Evet arkadaşlar, Freelander serisi ilk olarak 98 ile 2006 arası 1.8 motorlu şekilde piyasaya çıktı demiştik. 2.0 DI aynı şekilde sonra çıkardılar. Bu 2.0 DI de çok performanslı nedense alınmadı, devamı gelmedi. Ondan sonraki süreçte 2.5 ve 6 silindir bir canavar çıktı ama dediğimiz gibi bununla alakalı parça ve işçilik sıkıntıları, daha doğrusu parçadan çok işçilik sıkıntıları maalesef aracın çok tutulmasını engelledi. Aslında 177 beygir, 24 valf güçlü bir araçtı. Ama en son aynı şekilde 2001'de araç BMW üretimi bir TD4 motora geçtikten sonra zincirli sistemle beraber oldukça sorunsuz bir hal aldı. Hem tork konvertörlü şanzımanı hem zincirli motoru oldukça performanslıydı ve aynı şekilde az ağrı çıkartıyordu. 112 beygirlik aynı şekilde araç oldukça yeterli bir performans ve düzgünlük sundu. Ki zaten çıktığı yıllarda bu makyajlı kasaya 2003'te geçti. 2000 aynı şekilde 3'ten sonra, hatta 2003'ten sonra demeyelim, 2001'de üretim dahilinde Freelander o zamanların 5 yıl boyunca en çok satılan ve tutulan arabalarından bir tanesi oldu. Çünkü gerçekten güzel bir araç, fiyat ve performans ürünüydü. Aracın iç yapısında kullanılan plastikler sert ve düz malzeme. Üzerinde herhangi bir kaplama bir şey yok. Ama bu da bir yönden kötüyken bence bir yönden de iyi. Çünkü üzerine kaplama olanlar daha çabuk soyulabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama biraz daha yumuşak bir kaplama olsa olur muydu? Olurdu. Ama şöyle bir eksi olurdu. Yumuşak kumaşımsı bir kaplamada güneşte, sıcaktan maalesef çok çabuk etkilenecekti. Kapı kollarına baktığımızda şu tutma yerlerin üstünü biraz daha bir kumaş kaplaması yapmışlar. Ama yumuşak mı değil. Genelde aracın içerisinde sert plastik kullanılmış. Normalde sert plastik olan arabalarda biraz daha trim sesinin fazla olması beklenir. Sert plastik çünkü öter, takır tukur yapar. Bunda benim hoşuma giden şey trim sesi yok. Yani şu an süspansiyonlarınız tabii sağlamsa, katır kutur gelmiyorsa ki bunda sağlam, herhangi bir trim sesi yok araçlar arkadaşlar. Yakıt tüketimi aşağı yukarı şöyle diyeyim ben size, şu an 1,5-2 lira arası diyebilirim. Yani bu da mazot 24 lira oldu arkadaşlar. 10 litre yaksa 2024 kuruş yapıyor. 100 kilometre yani 2,4 lira yapıyor kilometre başına. Hani mazota çok değinmiyorum. Başka bu arabayla alakalı almak isteyenler, aklında bir soru işareti olanlar yoruma belirtsinler. Ona göre elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışayım. Ama araç hala yılına göre bence alınabilecek, trigger sistemi olmayan zincirli bir motora sahip, daha az sorun çıkartan otomatik şanzımanıyla, ki şu an geçenlerde işte gördüğünüz arkadaşlar araba aldık arkadaşa. 2004 model Accent'i aldık 112,5 milyara, 115 milyara. Bu arabaların da fiyatları bir kademe daha pahalı. Tabii ki bir Accent daha parçası ucuz bir araç olabilir. Ama Range Rover'la Hyundai'yi de karşılaştırmak çok yanlış olur arkadaşlar.
Yani ben aracı genel olarak kullanırken herhangi bir zorluk çekmediğimi açık açık söyleyebiliyorum size. Şanzımanın tepkileri güzel, vites değişleri çok iyi. Gaza verdiğiniz tepkiye göre normal bir kullanımda vites geçişlerini neredeyse hissetmiyorsun kadar az hissediyorsun diyebilirim. Hissetmiyorsun diyemem. Şoförlükle alakalı. Ama vites geçişleri oldukça böyle tıkır tıkır geçiyor yani. 112 beygirlik motorun performansı oldukça yeterli. Aklıma gelen eksiklik bunlar arkadaşlar. Araç standart 4x4, bunları söylemiyorum zaten. Şu an 15 inç bir fabrika çıkışı jant var üzerinde. Kapı kolonları, tweeter'ları, ses sistemi iyi mi? Değil ama müzik dinlersiniz. O zamanlarda bu tarz şeylere daha az önem veriliyordu biliyorsunuz. Ya ben bu araçları dediğim gibi seviyorum. Bir önceki kasasını sevemedim ama bu kasayı çok daha fazla seviyorum. Daha şık, elit gözüküyor bence. Aracın burnunu da çok rahat bir şekilde kullanırken görebiliyorsunuz. Yani dönerken dar yollarda falan herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Veya bu da tabii biraz daha koltuğun ayarıyla şununla bununla da alakalı diyebilirim arkadaşlar size. Yani ben yol verdikçe kimse bana yol vermiyor ya. Ama ben bu aracı seviyorum ya. Yine piyasasıyla alakalı. Bu arabada 220 binde temiz bir araba. Sormak isteyen varsa, almak isteyen varsa, bilgi almak isteyen varsa yorumlarda belirsin, elinden geldiği kadar yardımcı olurum. Zaten araba aynı şekilde Özak Rover servisinden çıkma bir araba olduğu için biraz daha rahat ve kefil olarak kullanıp güvenebiliyorum. Bazen bu tarz arabaları da almaya korkuyoruz çünkü elimizde kalma ihtimali de oluyor. Ama bu araçlarda, yani en azından Ömer abiden aldığım araçlarda öyle bir sıkıntı, sorun yaşamadım diyebilirim arkadaşlar. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir beklesene ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, park sensörümüz de varmış. Bak ben bunu görmedim, çalışıyormuş.
Şu anlık arkadaşlar aklıma gelenler bunlar arabayla alakalı. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa dediğim gibi belirtin. Ben fiyat performans olarak gerçekten beğendiğim arabalardan bir tanesi. Kullanımı rahat. Yedek parçası şöyle diyeyim, İstanbul'da bulunuyor.